Herkese merhaba. Bu videoda tehlike eğitimi konusu var. Başlamadan önce yine hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoları çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki var. Oradan gruba dahil olup bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Bendeki uygulamada bu konuyla ilgili 19 test var. O testleri çözmeye başlayacağız. 11. soru yine resimli. Sağda ve solda araçlar park etmiş. Evet, yaşlı bir yaya karşıya geçmeye çalışıyor galiba. Onun dışında da önemli bir detay yok. Tabi kaldırımda yine yürüyen yayalar var. Fark etmişsinizdir. Kendinizi neye göre ayarlamalısınız? Evet, tehlikeleri kastediyor. Genelde böyle sorularda tüm seçenekler doğru. Evet, hangi tehlikeler bizi bekliyor? Karşıya geçen insanlar, evet var. Görüş engelleri. Yine aynı şekilde araçlar sağlı sollu park etmiş. Belki bazı araçlar park yerinden çıkacak veya park edecek veya aralarından yayalar geçecek. Açılan araç kapıları, evet yine aynı şekilde bu da mümkün. Sağlı sollu araçlar park etmiş. Belki bazıları inip binecek. 12. soru, neye hazır olmalısınız? Önceki soruyla aynı sayılır. Sağlı sollu araçlar park etmiş. Görünürde bir tehlike yok fakat bir uyarı işareti var. Ne diyor o da? Çocuklara dikkat. Önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Diyelim ki pratik sınavda görevli sizi böyle bir caddeye getirdi ve bu tabela var. Bu tabelayı dikkate aldığınızı ona gösterin. Nasıl gösterebilirsiniz? Tabii ki yavaşlayarak ve sağa sola dikkatli bakarak, sanki bir şey arıyormuş gibi, sanki bir yerden bir tehlike gelecekmiş gibi. Yani en azından yavaşlayın ki bu tabelayı dikkate aldığınız ortaya çıksın. Yani şu tabela yüzünden sınavdan kalmayın. Önceki soruda belirtmiştim. Genelde böyle sorularda tüm seçenekler doğru. Yine de okuyalım. Neye hazır olmalısınız? Yetişkinlerin yola çıkması, evet mümkün. Araçtan inen, binen veya karşıya geçmek isteyen hepsi mümkün. Arabaların arasından çocuklar çıkabilir. Evet, bu da mümkün. Zaten tabela koymuş. Özellikle belirtmiş. Yerleşim yeri zaten burası. Şiddetli bir frenin gerekli olabilmesi. Evet, bu da mümkün. Buna hazırlıklı olmam lazım. Her ne kadar dikkatli olsak da yola çocuklar fırlayabilir. Böyle bir durumda sert fren yapmamız gerekebilir. Zaten pratik sınavda da size sert fren yaptırıyor. Tehlike freni diye. Evet, tüm seçeneklerimiz doğru.
13. soru. Trafiğin yoğun olmadığı semtlerde neye hazırlıklı olmalısınız? Yani tehlikelerden bahsediyor. Önceki sorularda belirtmiştim. Genelde böyle sorularda tüm seçenekler doğru. Yalnız bu soruda şöyle bir şey var. Üçüncü seçenekte bir tehlike yok. Olumlu bir şey var, yani iyi bir şey var. Buna göre soruyu okuyalım. Zaten neden üçüncü seçeneğin yanlış olduğunu anlayacaksınız. Oyun oynayan çocuklar yola çıkarlar. Evet, mümkün. Buna hazırlıklı olmam lazım. Zaten trafik yoğun değil. Bisikletlilerin dikkatli olmamasına, evet bu da mümkün. Neden? Çünkü trafik yoğun değil, rahat hareket ediyorlar. Üçüncü seçeneğimiz yanlış. Bütün yetişkinler trafiğe uygun hareket ederler. Şimdi anladınız mı neden yanlış olduğunu? Çünkü bir tehlike yok. O yüzden buna hazırlıklı olmama gerek yok. Yani iyi bir şey. 14. soru. Yaya geçitlerindeki yayaların nasıl davranmasına hazırlıklı olunmalıdır? Yine tüm seçenekler doğru. Okuyalım. Sağa veya sola bakmazlar. Yani mümkün. Hazırlıklı olmam lazım. Beklenmedik bir anda yola çıkmalarına. Yazım yanlışı var. Bazen yolun yarısında geri dönerler. Evet, bu da mümkün. Hatta başınıza da gelmiştir. Özellikle yaşlılar ve çocuklarda bu çok sık oluyor. Bir anda vazgeçiyor. Yolun yarısında geri dönüyor. 15. soru. Elinde beyaz bir değnek olan bir yaya önünüzde karşıdan karşıya geçmek istiyor. Burada ne yapmak zorundasınız? Görme engelli bir bireyden bahsediyor. Tabii ki ben hızımı düşürmeli ve gerekirse durmalıyım. Olması gereken bu. İşaret vermeliyim, çok saçma, zaten görme engelli. Hızımı koruyarak devam etmeliyim. O zaman bu durumu dikkate almadığım ortaya çıkar. Çok yanlış bir şey. 16. soru. Kendinizi neye hazırlamalısınız? Fark ettiyseniz eğer 12. sorudaki resimle aynı. Gördünüz değil mi? Ne demiştik? Genelde böyle sorularda tüm seçenekler doğru. Yalnız yine 3. seçenekte bir tehlike yok. Okuyalım. Yayaların yola atlayarak önüme geçmelerine hazırlıklı olmalıyım. Mümkün. Tehlike doğurur bu. Araçların arasından birdenbire çocukların çıkmasına hazırlıklı olmam lazım. Zaten tabela koymuş. Ben geçinceye kadar yayaların beklemesine yanlış. Neden? Çünkü bir tehlike doğurmaz. O yüzden hazırlıklı olmama gerek yok. Yani iyi bir şey. 17. soru. Kendinizi neye hazırlamalısınız? Dediğim gibi genelde böyle sorularda tüm seçenekler doğru. Resme bakalım. Evet, araç durmuş, dörtleri yakmış. Bir tanesi karşıya geçmeye çalışıyor. Karşıdan gelen bisikletli var. Park yerinden çıkmaya çalışan araç var. Önümde giden bisikletliler var.
Kendinizi neye hazırlamalısınız? Tabii ki tehlikelere. Eğer seçeneklerde tehlikeler varsa demek ki doğrudur. Seçenekleri okuyalım hemen. Yayaların birdenbire yola çıkmalarına, evet, hazırlamam lazım. Araç kapılarının açılmasına yine aynı şekilde gördüğünüz gibi sağlı sollu araçlar park etmiş. Araçların hareket etmesine yine aynı şekilde zaten gördüğünüz gibi beyaz araç park etmeye çalışıyor ya da park yerinden çıkıyor. Tüm seçeneklerimiz doğru. Zaten önceki sorularla benzer sayılır. Farklı versiyonlar. 18. soru. Yol kenarındaki bir kişi üzerinde 3 siyah nokta bulunan bir kolluk taşıyor. Bu kolluk ne anlam ifade ediyor? Fotoğraf var, bakalım. Gördüğünüz gibi görme engellilerin kullandığı kol bandı. Evet, bu kolluk ne anlam ifade ediyor? Engelli kişi. Görme engelli. Bu kişiye karşı özel bir davranış yükümlülüğü. Evet, bu da doğru. Gerekli. Yeri geldiği zaman yardımcı olmamız da gerekiyor. Belli bir meslek grubuna aidiyet yanlış. Görme engelli kişi. Tekrar göstereyim. 19. soru. Hangisi ileriyi görebilen bir sürücünün davranışlarına bir örnektir? Trafikteki dikkatimi mümkün mertebe doğrudan önümde gitmekte olan araçla sınırlandırırım. Yanlış. İleriyi görebilen bir sürücü böyle yapmaz. Bakın olumsuz ifadeler ne? Mümkün mertebe doğrudan önümde gitmekte olan. Sağımda, solumda, arkamdaki araçlar peki ne olacak? Ve ayrıca ne demiş? Sınırlandırırım. Neden böyle bir şey yapayım ki? Trafikteki diğer katılımcıların niyetlerini mümkün mertebe erkenden fark etmeye çalışırım. Evet. Adı üzerinde ileriyi görebilen bir sürücü. Ona göre fren yaparım. Ona göre şerit değiştiririm. Trafik durumundaki muhtemel değişikliklere mümkün mertebe erkenden tepki veririm. Evet, bu da uygun. Olması gereken bir şey. 20. soru testin son sorusu. Soru videolu. Öncelikle videoyu izleyelim. Önümde giden bir traktör var. En başta bir tabela vardı. Yoldan çakıl taşı fırlayabilir diye. Şu an bir kavşağa geldim. Sarı araç var. Dönmek istiyor fark ettiyseniz eğer. Son karede. Soruya bakalım hemen.
Gördüğünüz gibi son kare açık. Tekrar bakalım. Kavşağa geldim. Bakın ileride sarı araç var. Buradan dönmek istiyor. Zaten bu şeritin amacı ne? Benim olduğum taraftaki gibi. Bakın şerit ikiye bölünmüş. Düz gitmek veya sağa dönmek isteyenler sağdan, sola dönmek isteyenler ise soldaki şeritte beklemesi gerekiyor. Sarı araç da demek ki sola dönmek istiyor. Ona uygun şeritte bekliyor. Soruyu okuyalım. Bu durumda neyi hesaba katmanız gerekir? Sarı arabanın sürücüsü beni fark etmeyebilir. Evet doğru. Traktörden dolayı. Sola dönmek istiyor. O yüzden beni fark etmeyebilir. Araç yolunda çakıl olabilir. Evet zaten en başta da belirtmişti. En baştaki tabela. Fark etmeyenler videoyu başa alabilir. Önümdeki traktör sağa doğru sapabilir. Yanlış. Neden? Çünkü sinyal vermemiş. Gördüğünüz gibi düz gidecek. En azından bu resme göre böyle. Testi bitirdik. Cevaplarımızı kontrol edelim. Verdiğimiz tüm cevaplar doğru. Hemen 8. teste geçiyoruz.